Merhabalar herkese. Geçen haftaki videomuzda geceleri düşündüğüm şeyden söz etmiştim. Bunun üzerine bazı yorumlar geldi. O gelen yorumlarla zaten e, yorumlara vereceğimiz cevapla bu kanalda genel olarak neden bahsedeceğimizi de açıklamış olalım. Şöyle ki işte ben gece yattığımda e, Allah nasıl her şeyi e, aynı anda tek bir kişi olarak yaratıyor diye hani düşündüğümden söz etmiştim. İşte ne güzel, keşke böyle düşünsek falan filan gibi yorumlar geldi. Yani bu benim çok mübarek bir insan olduğum için yaptığım bir şey değil. Ee, bunu nasıl bir duyguyla, nasıl bir motivasyonla yapıyorum? Ya bazen kendimi çok e, çaresiz hissediyorum. Ee, hani yaşım olmuş kırk iki. Ee, insan ömrünün ortalama altmış sene olduğunu düşünürsek gidiyoruz bir sona doğru. Ve bazen böyle hayatta ne yapmış olursak olalım gerçekten yapmamız gereken şeyi yapmıyormuşuz gibi geliyor. Bu duyguyu yaşıyorum. Ve e, gerçekten çok çaresiz hissediyorum yani bu soruya, bu duyguya ne cevap verebilir diye e, Kur'an'a bakıyorum. E, ve orada hani Allah'ın en çok ne, hani burada en öne çıkan şey ne? Ben onu yapayım ki yani kendimi gerçekleştirmiş olayım diye. Allah'ın en çok kendisinin anılmasından, e, kendisini düşünmesinden bahsettiğini görüyorum. Yani beni anın, beni düşünün diyor. E, bizi yani bu dünyaya bunun için göndermiş ve E, bu aslında çok da zevkli bir şey. E, gerçekten insanı çok besleyen de bir şey. Teselli eden de bir şey zaten. E, ve beni de değerli yapacak olan şey buysa zaten bunu yaptığımda e, hani o kendimi gerçekleştirme şeyini biraz hissediyorum. E, sanki o yola girmişim gibi hissediyorum. E, ve biz de bu kanalda e, Allah'tan bahsetmek istiyoruz. E, inşallah. E, eşime yönelteceğim soru da şu. Yani bunu e, bizim neden bu Evet, yani neden kendisinin alması, bizim neden buna ihtiyacımız var daha doğrusu.
Allah neden kendisinin anılmasını istiyor yani? Anladım, anladım.
Yani hem bizim buna ihtiyacımız var hem bu, bunun şeyi cevabı neden bu yani. Sana o soruyu soruyorum.
Yani bir e, ürünü alıyoruz, televizyondur, e, cep telefonudur vesaire, bilgisayardır. Bir e, şey var veya ilaçtır, ilacın prospektüsü var. Bunların da kullanım kılavuzu var. İçerisinde üretici firma o ürünle ilgili bütün detayları yazıyor. Nasıl kullanılır, ne yapılır vesaire falan gibi. Bizim yaratıcımız, bizim mekanizmamızı yapan da bizi bizden daha iyi bildiği için bu ruhun, bu bedenin, bu e, kalbin neyle tatmin olacağını da daha iyi biliyor. Dolayısıyla kendisinin anılmasını istemiş. Bizden görev olarak bir anılmak istemiş, bir kendisinden bahsedilmesini istemiş. O zaman anlıyoruz ki buradan bizi yaratan bizden bunu istediğine göre bizim bununla bir tatminimiz var.
Evet.
Nasıl anlayabiliriz? Kendimize bakarak bunu anlayabiliriz. Ee, biz sonsuz ihtiyaçları, korkuları, acıları, sevgileri olan garip bir makineyiz. Her şeyden etkileniyoruz. Yani dünyanın öbür ucundaki olaylardan bile etkileniyoruz. Bu kadar hassas, ince bir kalbimiz var. Ayrılık bile çok acı geliyor. Sevdiklerimiz hep beraber olmak istiyoruz.
Evet.
Hiç unutulmak istemiyoruz. Hep hatırda kalmak istiyoruz. Hep beğenilmek istiyoruz, takdir edilmek istiyoruz. İltifat edilmek, hediye verilmek, özellikle kendimize yönelik bir şeyler yapılsın istiyoruz. Bu, bu insan olmanın, bizim yapımızın gereği.
Ay ne güzel anlattın ya.
O zaman bizi ancak Yaradan e, bu şekilde muhatap alıyor. Yani bizi her halimizle tanıyor, görüyor, biliyor, sürekli ikram ediyor ve bütün ayrılık acılarını kendisi bir beka vererek, sonsuzluk vererek gidereceğini söylüyor. Bizi sonsuzlukla müjdeliyor ve bütün ihtiyaçlarımızı kendi rahmeti tarafından hem dünyada hem ahirette karşılanacağını söylüyor. O zaman bizim mahiyetimiz, yapımızdaki eksiklikleri ancak ona iman gideriyor. Ve bizi yapan da bunu bildiği için kendisinin anılmasını istemiştir diye düşünebiliriz, tahmin ediyorum.
Evet. Hı hı.
Değil mi?
Evet. Çok güzeldi.
Tamam.
Teşekkür ederim yine.
Allah razı olsun senden de.
Sen.